Arkadaşlar sizlere bir duyuru vermek istiyoruz. Bizde görmüş olduğunuz gibi slime var. Size e, e, cevaplar mısınız bilmiyorum da biz bize böyle bir slime var. Size de var mı? E, bunu söylemeyi unutmayın. Bir dahaki önceki önceki
Şimdi de. Şimdi, şimdi de pul var.
simli pullu arkadaşlar. Size eğer ki slime ele, ele özellikle eğer ki slime alacaksınız arkadaşlar, böyle slime alın. Gerçekten bu slime'lar çok güzel. Bu slime önerisiydi bu arada. Sizde de var varsa yani nasıl diyeyim ben, umarım vardır sizde. Va, sizde böyle şeyler varsa e, oynayabilirsiniz böyle. <laughs> Alıyorsunuz zaten böyle oynuyorsunuz yani çok kolay.
<laughs>
Bak böyle oynuyorsunuz. Her neyse, videoyu fazla uzatmayacağım. O halde hemen videomuza geçelim. İyi seyirler. Sen de iyi seyirler de.
İyi seyirler.
Allah. <laughs> Başkanım, başkanım gelin, toplanmışlar.
Tamam dur geldim.
Bizi neden buraya topladınız?
Ne diyorsun lan bebe?
<laughs> Diyor ki efendim, neden bizi buraya topladınız diye soruyor efendim.
Ee, şey, e, bugün buraya hırsız gelecek.
Ne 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 ne?
Ne diyor?
Diyor ki size e, neden ne hırsızı lan diyor size.
Bildiğin hırsız oğlum. Çocuk kaçırma hırsızı.
Ee, oğlum salak salak ya oğlum salak salak konuşma. Hırsızın tam eke.
Lan kaplan bir şey diyeceğim. Sen bizi korur musun?
Ya ne sandın ya?
Lan korur musun diyorum.
Koruyorum.
Aha lan orada hırsız. Bize gözüküyor. Lan bebe kaç.
Ne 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 ne?
İşte buradayım. Gel lan buraya kaplan.
Hayır, hayır olamaz, hayır. La gözünüzün önümde kaçırdı. Biz şimdi ne yapacağız? Dur dur dur. Ha? Ne oluyor lan orada? Kaplan gitti.
Ne, ne oldu?
Hey, ne oluyor burada?
Burada bir tane toplantı var. Aşağıya bak, anlarsın. Orada bir tane hırsız var, bir tane de aslan var.
Ne? Hırsız mı oldu? Size katılıyorum.
Evet.
Ben size katılacağım o zaman.
O, şu, şuraya geç o.
Bu da kim?
O benim yardımcım.
E, benim ismim Bill Gates. Bill Gates mi? Öyle bir isim mi olur lan? Evet benim, yo benim şaka lan, şaka şaka. Benim ismim Polat. Polat mı? Aklıma birisi geliyor da neyse. Ee,
Bir şey diyeceğim. Operatörler la.
e, bence de galiba onun ismi. Ya ne diyorsunuz siz ya? Bil, Polat Alemdar'ı diyorsanız evet onun ta ismiyim ben. Ee, neyse ne yapacağız biz şimdi?
Seyirciler, artık size bir tane şarkı çalacağız. Evet, şarkımız bitti.
Şimdi şarkının sırası mı lan?
<laughs>
Allah oğlum ya. Flash flash. Ulan biz ne yapacağız ya? Madem o zaman.
Kaplan kardeş.
Ne?
Lan kaplan.
<laughs> Ben kaplanım. Yemin ediyorum bunu.
Lan kaplan.
Gerizekalı git buradan. Pış. Aa.
Şuraya düştü. Orada hırsız da bir yerde düştü ve eşek.
Hayır olamaz. Lan lan lan. Hırsız kaçırdı.
Hemen oraya atlayalım. Dur şuraya. O da artık.
Ben de atlıyorum. Aha, ne oluyor lan?
Selamünaleyküm. Sen kimsin oğlum?
Lan, lan hırsız git lan buradan şerefsiz.
Hadi gel sen gel gel maymuncuk.
Tamam. Ey bunlar benim ismimi nereden biliyor ya? Neyse.
Senin Mustafa abi diye bir tane abin yok mu?
Ee, evet öyle bir şey, öyle birisi tanıyorum.
E, ben, ben ondan tanıyorum seni.
Aa, benim hayranlığımsın o zaman.
Mustafa.
Ee, her neyse. Ay, ne yapacağız?
Bak bak. Bak burada bir tane
Ne arkadaşı?
bebek arkadaş. Nerede bu?
Dedi ki ben bununla arkadaş olmam, ağzına s*** dedi. Sen beni ağzıma
Lan ne diyorsun bebek? Allah seni.
Sen ne, ne biçim bir bebeksin? Dedi ki şey gerçek tükür, neden gerçek tükürdün diyor.
E, bu da bu da artık kocaman olmuş.
Hı? Sen ne ara kocaman oldun ya?
Ben birden kocaman oluyorum. Bir yaşındayım daha.
Ha, öyle mi?
Sen, sen de arkadaş olayım mı?
Sen bana mı küfür ettin?
Yo, ben küfür etmedim ki. Aşık küfür etti.
Yürü git yalancı, sen küfür ettin işte ta kendi ki.
Baba.
Ha, hırsız geliyor, çabuk.
Getirin.
Herkes şey yapsın.
Kaç.
Hayır olamaz, bataklığa battım. Hes, bize çabuk arkadaşımızı ver.
Nasıl be?
Bize arkadaşımızı ver. Demek konuşmuyorsun. Asla bombe. Hayır. Aa, herkes iyi mi? Ay.
Bu da zombiye dönüşmüş.
Ay. Ay ben, ben iyiyim. Ay, ne oldu bize ya? He? Lan ne oluyor lan?
Ben bir zombiyim.
Şaka yapıyorsun değil mi? So Aa! Oo, lan ne oluyor lan?
Ha, bu da dönüşmüş, bu da dönüşmüş zombiye.
Aa, hayır.
Selamünaleyküm.
Şey aleykümselam.
Ben
Hepinizi normal dönüşeceğim.
ne?
Ay ne oldu lan bize?
En son ben zombiydim.
Ne oldu lan? Eee ne oldu bize? Ben sizler zombiye dönüştünüz. Ben de sizi normale dönüştürdüm. Oğlum adam bizi normale dönüştürmüş ya. Her neyse. İşim burada bittiğine göre ben artık gidiyorum.
Ben, ben,
Hadi görüşürüz.
ben de gidiyorum. Hadi görüşürüz.
Anne herkes gitti, ben de gideyim bari. <laughs> Eee neyse.